Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde son 16'da artık. Goller tabii ki yine etkiliydi. Fenerbahçe bir deplasmanda da boş geçmedi. Yusuf En-Nesyri özellikle performansına ve gollerine devam ediyor. Diğer golümüz de Yusuf Akçiçek'ten geldi. Skriniar'ın asisti. Savunmadan gol bulmak herhalde Mourinho'yu bir hayli mutlu etmiştir.
Evet, çünkü yani Fenerbahçe'nin yediği golde de bir hatası vardı. Tembel bir pas atmıştı İrfan Can'a. Ama tabii skorun 3-0 olması biraz işlerin daha kritik bir noktaya gitmesinin önüne geçti. Yusuf Akçiçek'e bir değinmek lazım bence. Oynadığı her maçta parlamaya başladı. İlk maçın da bence yıldızıydı. Hem Tadic'e attırdığı golde hem Kostic'e yaptığı işte asist öncesi pasla. Burada da yine golünü attı. Çok özgüvenle oynamaya başladı son dönemde. Yani umarım Türk futbolu çok değerli bir stoper kazansın.
İlk maçı da bir top direkten dönmüştü hatta yine Yusuf'un.
Bir de çok fazla sol stoper de yok Türk futbolunda.
Yeni bir Bastoni belki de umarız. Gürcan abi sen nasıl gördün maçı? Biz burada tabii Galatasaray maç sonu konuşuyorken maçı tam olarak izleyemedik. Hatta olaylı da başladı. Hem gollü hem olaylı başladı bir yandan.
Abi şey yazdım ben sabah olan yazıma da. Yani şey yapabileceğimiz bir maç değil. Fenerbahçe açısından baktığın zaman eleştiri yapabileceğimiz bir maç değil esasında.
Çok rölanti bir maçtı.
Yani 4. dakikada gol. Dediği gibi Uğur'un boşaldılar. Başladılar pazartesiyi düşünmeye. Bu bir tarafta. İkinci tarafa bakıyorsun. Mourinho da maçtan önce. Kulübe çok zayıf. Sakatlıklar, cezalar var. Yani hamle şansın yok. Djiku sakat, Çağlar sakat, Carlos sakat. Tamam mı? 3 tane stoperim var. Ki 3 de milli stoper.
Levent kadroda değil.
Önemli oyuncular. Levent kadroda değil. Oğuz kadroda değil.
Evet.
İşte Mert Hakan geldi, bir alternatif oldu. Yani maçın içinde. Sürekli aynı takımı da oynatmak zorunda. 3 günde bir takımı. Maçın kendi içinde bir gerilim oldu.
Tribünler.
Tribün olayları. İşte tabii bir anda o sahaya yansıdı.
Konsantrasyon kaybı.
Anderlecht oyuncuları da agresif oynamaya başladılar. İşte En-Nesyri'yi kaptılar. Haybe'ye gitti, sarı kart gördü yani.
İki oyuncu cezalı duruma düştü bu arada. Onu belirtelim bir kez daha. Fred ve Osayi Samuel.
Yani çok lazımdı zaten.
Son 16 turunda.
Takım çok genişti, gitti onlar da. Sarı kart gördüler. Yani şöyle söyleyeyim. İsmail'e ihtiyacı var bu takımın. İsmail Yüksek formda. Mert Hakan'a ihtiyacı var. Ama Türk oyunculara çok birinci alternatif gibi bakmıyor Mourinho. Yani İrfan Can Kahveci'yi bekliyoruz hala. Geçen senenin
İrfan Can'ı çok geç oyunu aldı sanki. Yani 78'de oyunu aldı.
yani
Bu maç biraz daha aslında rahat olduğu, İrfan Can'ı oynatabileceği, belki de en azından daha erken oyunu alabileceği bir oyun değil miydi?
ne bilmiyorum, oyuncuya Niye güvenmiyor mu? İnanmıyor mu? Yani anlaşılır gibi değil. Yani skoru almışsın artık, senin maçı bitirmen lazım. Tadic'i de kenara alacaksın. Edin Dzeko'yu da kenara alacaksın. Hatta ilk asisti yaptıktan sonra 10. dakika gel Edin deyip oturtman lazım yani.
Evet.
Yani bu değil mi? Pazartesiye saklaman lazım. O aşamada tabii biraz önce dediğimiz gibi bizler burada konuşuyoruz. Konuşmak kolay. Yani onun kafası başka bir yerde çalışıyor. Teknik direktörün, teknik direktörlerin. Belki de çıkarttığın zaman oyuncu surat asacak. Oyuncu psikolojisini de bilemiyorsun. Herkes farklı durumlarda. Yani bugün 80. dakika Osimhen'i çıkardı. Okan Hoca Osimhen'in yanına gitti. Seni konuk tamam hoca anladım dedi. İzah etmek zorunda hissediyor kendisini. Çünkü oyuncunun farklı psikolojisi var. Yoksa başka bir teknik adam olsa çıkarttım seni ya.
Başka oyuncu olsa yine der belki.
Yani belki başka oyuncu çıkarttım seni de. Yani ama oyuncudan oyuncuya farklı o dokunuşu yapman lazım. Alıngan oluyorlar. Egoları yüksek oluyor. Farklı yere geliyorlar. Ama klasik laftır abi. Gene biz Fransızlardan gideyim bu sefer. İyi biten her şey iyidir. Yani sonuçta sakat vermeden, senin dediğin gibi iki cezalı oyuncusu da olsa sakat vermeden, çünkü sert sert bir süreçteler. Yani bugün Anderlecht oynadın. Pazartesi Galatasaray oynayacaksın. Perşembe Antep oynayacaksın. Yani tam 6 puanı var ama yetmeyebilir sana. İkinci Antep'in galiba 3 farklı yenmesi lazım Fenerbahçe'yi.
Evet. Ya orada herhalde vermeyecektir.
Yani averaja baktığım zaman ben bakmıştım. Yani 3 farklı yenerse averaj olarak Fenerbahçe'nin önüne geçiyor falan. Ama sonuçta garanti değil. Yani onu oynayacaksın. Sonra döneceksin. Gene lig oynayacaksın.
Ve ligde artık kaybetme lüksün olmadan, yani puan kaybetmeden.
Tabii. Ve aynen.
Zor, çok yoğun fikstür. Yıpratır.
Ve pazartesi
Artı rakibinizin de artık böyle bir Avrupa fikstürü de olmayacak.
tabii o süreci değerlendirmek lazım. Ama bu bir bayrak. Yani bayrak artık Fenerbahçe'nin elinde. Türkiye'yi temsil etme şeyi. Yani bizim Hamit Hoca'ya sataşıyorlar. Dedi ya, ne demişti Melih? Türkiye'ye zarar mı veriyor dedi.
Mourinho Türkiye'ye zarar veriyor. Türkiye'ye bu kadar zarar vereceğini tahmin edemezdim.
Hamit Altıntop.
Ha, değil mi?
Öyle bir şey.
Öyle bir şey söyledi. Mourinho'nun takımı Avrupa'da kalan tek takım. Nasıl olacak şimdi?
Şimdi bir yandan da Türkiye'yi temsil edecek.
Yani
Puan toplayacak. Ya zaten geçen sene de buradan topladığı puanlarla bu senenin şampiyonu direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne gidecek gitme hakkını kazanmıştı. Hatta şimdi yine turda geçerek bu arada Çek Cumhuriyeti ile aramızdaki puan farkı iyice düştü. Onların bir takımın devam ediyor olması 9. sırada kalmalarını sağladı ancak Galatasaray da bugün turu geçiyor olsaydı, hatta bugün değil zaten en başından 8'de yer alıp bu turu geçmiş olsaydı şu an Çekya'nın üzerine çıkacaktık.
Yani bu seneki takımlarımızdan yani en büyük sürpriz kim yaptı dersen bence Galatasaray'ın ilk 8 yapamaması en büyük sürpriz oldu. Trabzonspor'un erken elenmesi dahil.
Başakşehir'in konferansta yükselemiş olması da ama Galatasaray'ın bu kadro gücüyle Avrupa Ligi'nin en kolay 4.
Evet, o da var.
kurasını çekip bugün işi playoff'a bırakması kabul edilemez yani.
Abi ama şey de kabul edilir. Yani Okan Hocalı dönemde gerçekten Avrupa çok sıkıntılı yani. Şampiyon abi bak
Bugünle beraber 26 maç oldu Okan Buruk'un Avrupa süreci. 23'ünde gol yedi Galatasaray.
Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkamadın. Kopenhag seni geçti. Yani sen çıkacaktın, mağlup oldun Kopenhag'daki.
Young Boys elendi. Praga elendi.
Avrupa Ligi'ne döndün, orada Prag'a elendin.
Prag.
3-2 galip geldin, maçın rövanşında elendin üstelik.
Hem ağır bir skorla.
Yani ve orada da çok benzer bir şey oldu. İşte 1-1 iken 10 kişi kaldı. 1-1'i tutamadı Galatasaray. 4-1 mi yenildi ama işte?
Orada da 4-1 yenildi.
Evet.
Değil mi? 4-1 bitti. Sonra geldin Young Boys elendin. Puansız mı?
Evet, puansız.
Şampiyonlar Ligi şeyinde. Young Boys elendi.
Orayı puansız bitirdi.
Şampiyonlar Ligi gitti. Dediğin gibi çok çok iyi bir kura şansıyla iyi bir gruba düştün.
Ciddi bir gelir kaybı oldu.
Ya bunu Opta kendisi yorumladığı ve derecelendirdiği için söylüyorum. Avrupa Ligi'nin en kolay 4. kurası diye. Ki öyle de oldu zaten. Ya Fenerbahçe'nin rakipleri 100 puan üzerine topladı toplamda.
Evet.
Galatasaray'ın da 70'lerde kalmışlardı.
Yani orada ilk 8'e gelemediğin gibi gittin bir de 22 yaş ortalaması olan bir takıma elendin. Yani hesabın içine baktığımız zaman mesela 4-1 mağlup oldu Okan Hoca değil ki işte pazartesi önemli maçımız var Rize. Yani Galatasaray taraftarını artık Türkiye ile sınırlı, Türkiye'deki başarılarla sevinen, o işte batıya atılan pencere, Avrupa Fatihi nosyonunu kaybetmiş, yok etmiş ve Galatasaray taraftarını da domestik hale getiren bir tutum, bir performans içinde devam ettiler yani. Ve bugün bence bu sıkıntıların da ciddi farkında Galatasaray camiası. Susuyorlarsa tek nedenden susuyorlar. Derbi var.
Derbi maçı.
Tabii.
Ya tabii kritik, Galatasaray için ne kadar kritikse Fenerbahçe için aynı derecede kritik. Zaten 3-0'dan sonra bugün turun geçilmesi beklenen şeydi.
Hayır yani bir şey, şimdi yani
Artık hedef derbi. Bu arada Yusuf Akçiçek'in rakamları gelmiş. Az önce çok övmüştük. Hazır O da hazırken, hazır olunca isteyelim. Bir hayli başarılı maç geçirmiş görünüyor olacak rakamlarda. Sen, evet. 90 dakikada bir golü var zaten. Topladı. 49 kez buluşmuş. 34 pasının 28'i başarılı. 3 kez top kapmış. 6 ikili mücadelenin hepsini kazanmış. Bir defa pas arası yaparken 9 defa da uzaklaştırma gerçekleştirmiş. Başarılı şekilde Yusuf Akçiçek.
Yok, çok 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 iyi oynadı. Ama Kostiç'ten de çok yardım aldı. Yani onu da belirtmek lazım. Gol atması hak ettiği bir şey. İstanbul'da aslında atmalıydı. Bir direkten dönen var, bir asisti var.
Direkten dönmüştü bir tane.
Çok soğukkanlı. Mesela işte ben Amrabat'a diyorum ki geri dönüyor. Bu çocuk ileri gidiyor mesela. Bu çocuğun oyun görüşü, kendine güveni, futbol anlayışı daha pozitif. Daha tecrübe kazandıkça, daha geliştikçe çok farklı bir stoper profili koyacak önümüze yani.
Galatasaray'ın altyapıdan kaçırması enteresan. Yani oyuncular yolları ayırma kararı. Niye ayrıldı tabii bilmiyoruz ama belki hani o dönemki hocasıyla bir röportaj yapılırsa detayları öğrenebiliriz.
Ben şey duydum.
Acaba aynı şey mi? Ben de onu söyleyecektim ama siz sen söyle istersen abi.
Bu çocuk Asel...
Anadolu yakası Avrupa yakası muhabbeti değil mi?
Ha.
Evet.
Ama Galatasaray Divan Kurulu'nda yanlış hatırlamıyorsam bir Galatasaray Kongresi şey dedi. Ailesi Avrupa yakasında eve bakarken babasına oyuncunun kulüple ilişkisinin kesildiği belirtildi gibi bir söylemi oldu
Can abi söyledi ya. Can Çoban onu söyledi.
Ha, niye kesildiğini sen soruyorsun tabii, evet.
bildiğim kadarıyla.
Ama bak o zaman 13 yaşında falan.
Evet, evet.
Yani 16-17 yaşında kes.
Bu kadar açık mı görmediler diyorsun.
Yani.
Yani Fenerbahçe'ye geldiği yaşı 13-14.
Evet.
Çok küçükken geliyor.
Tabii.
Yani o şeyde tabii neden olduğuna bakmak lazım da. Neydi çocuğun adı Arda Güler'i getiren?
Ya bugün bile bakıyorken işte Gençler Birliği'nden değil mi?
Serhat Pekmezci?
Tabii.
Evet.
Ya onun görüşü, onun inanması, bir oyuncu gözü başka bir şey. Mesela bizim İsmail Hoca'nın da Kartal'ın da oyuncu gözü müthiştir.